Yalan da bitmiyor. Hiç ben sahip çıkmadı Rahimem. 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 Rabbim sana sesimi duyar inşallah. Rahimem, Rahimem. Rahimem. Asabiydim ben, bazen sana çok kızarım ama onların hiçbirisi aklıma gelmiyor ki. Biraz soyayım ama Rahime, her sen hep iyi tarafların gel aklıma Rahimem. Rahimem, ben sana razıyım. Allah'a ayan ben bütün haklarımı sana helal ettim. Rahat uyu Rahimem. Rahat uyu Rahimem. Rahat uyu. Rabbim mahşerde inşallah bir araya getirir Rahimem. Rahimem beni, sen de beni unutma, olur mu Rahimem? Olur mu Rahimem?